Efendim herkese merhaba. Ben Murat Kocacık. Memleketin en yoksul, en fakir, en gariban kanallarından birine, Murat Kocacık'ın YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Oğlum bırak ya. Nerede?
Parktayım efendim, parkta. Dedik ya, gariban, fakir, stüdyo yok, ışık yok, kamera yok. Aldık elimize telefonumuzu, işte başladık öyle konuşmaya, böyle bir çekim yapalım dedik. Şimdi diyeceksiniz ki niye YouTube kanalı, niye böyle bir şey yapıyorsun? Bilmem. Şimdi bakıyorum, herkes YouTube'da bir şeyler paylaşıyor. Herkes bir YouTube kanalı açıyor. Dedim benim neyim eksik kardeşim, benim neyim eksik? Ben de YouTube kanalı ise kanalı yaparım yani. En azından deneriz değil mi? Aslında ben bu kanalı çok önceleri açmıştım ama ben böyle sürekli kullanmıyordum. Yani aktif olarak kullanmıyordum. Bazen ara sıra şiirler falan okuduğum zaman, hani eskiden fotoğraf albümleri vardır ya böyle güzel. Şimdi onlar artık kullanılmıyor pek. Dijital bir çağda yaşadığımız için ben de onu bir çeşit albüm olarak kullanıyordum. Bu kanalı, yani bu kanalı bir çeşit bir hani albümlerimi attığım gibi bir kanal gibi düşünün, öyle kullanıyordum. Burada parkta olduğum için karıncalar basıyor üstüme. <laughs> Neyse efendim, dedim hadi dedim ben de bir şeyler yapayım. Ben de kanalda böyle bir kanalı aktif olarak kullanayım. Diyeceksiniz ki içerik ne olacak? Her şey. Mesela politik değerlendirmeler yapabilirim. Şiirler okuyabilirim. Gezdiğim yerleri anlatabilirim. Belki bazen evde temizlik de yapabilirim. Onu da gösterebilirim. Temizliğin sırları. Değil mi? Her şey mümkün. Ya da sizin yazdığınız şiirler olur. Gönderirsiniz bana. Ben o şiirleri de seslendiririm. Burada paylaşırım. Ya da güzel böyle anlatımlarınız, yazılarınız olur. Çok uzun olmamak şartıyla tabii. Onları da okuyup paylaşabilirim. Ya da bir gün ola ki bir ünlü bir konuğum da olabilir. Ya da ünsüz bir konuğum da olabilir. Mesela az önce bu park bahçede böyle çimleri biçen, temizlik, park bahçede çalışan işçiler vardı. Onlar da konuğum olabilir. Ünlü de olur, ünsüz de olur. Belki küçük bir çocuk, belki yaşlı bir amca konuğum olabilir. Belki bir dizi setinden, belki de bir tiyatro sahnesinden sizlerle bir şeyler paylaşırım. Yani aklınıza gelebilecek her şey mümkün efendim. Neden olmasın? Ben o yüzden buna bir gezi kanalı demiyorum. Ben buna bir işte şiir, edebiyat kanalı, şu kanalı, bu kanalı adını öyle bir şey koymuyorum. Aslında şey diyecektim, böyle Murat'ın dünyası, Murat'ın penceresinden falan filan gibi böyle bir isimler mi koysam diye düşünürken, ya yok dedim, gerek yok. Yani İşte ben içimden geldiği gibi o an ya da öncesinden planladığım ya da planlamadığım bir şey varsa onları sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bazen komik şeyler de olabilir, lay lay lom şeyler de olabilir, bazen ciddi bir şey de olabilir. Bazen hüzünlü, bazen komik durumlar da olabilir. Hayat böyle bir şey değil mi zaten, değil mi? Yani tek bir şey yok. Eksisi, artısı, siyahı, beyazı, grisi, her rengi var. O yüzden dedim öyle bir şey olmasın. Evet, ben böyle düşündüm. Ha, bunu beğenmeyebilirler, beğenmeyebilirsiniz, sevebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. O ayrı. Bunu fazla aslında dert ettiğim yok. Öyle söyleyeyim. Evet, fazla çok da dert ettiğim yok. Ha, tabii ki insanlar izlerlerse, abone olurlarsa bu benim hoşuma gider, gitmez diye bir şey söylemiyorum. Bu benim tabii ki hoşuma gider ama öyle öyle büyük büyük dertlerim yok. Öyle bunu çok dert ettiğim, çok da böyle bir hedef koyduğum bir durum yok. Ha, bugün telefonla çekiyorum. Yarın bir gün bir stüdyoda olabilir. Yarın bir gün ekipmanları çoğaltırım. Daha farklı daha kaliteli çekimler yapıp sizlerle o şekilde de, yani sizlere o şekilde de videolar çekip paylaşabilirim. Bazen cümle kurmakta sıkıntı oluyor. Tabii ki doğaçlama bir konuşma yapıyorum. Arada böyle lafları yanlış da söyleyebilirim. Onları hiç düzeltmeyeceğim efendim. Olduğu gibi. Olduğu gibi. Aslında bir iki kere deneme yaptım. Çekeyim diye. Arada bir patates soğancı geçti. Arada bir burada böyle bir küfürlü konuşmalar falan oldu. Aslında küfür de olabilir. Yeri gelir küfür de edebilirim ama bugün küfür ben diyeyim abi, niye başkası etsin? Yani o an hoşuma gitmedi. Hoşuma gitmedi o küfürler. Alakasız bir yerde bir küfür giriyor. Gençler oturmuşlar küfürlü küfürlü. O yüzden de onlar da araya girdiği için vazgeçtim. Hikaye böyle. Sonra tekrar hadi baştan bir konuşayım dedim. Ama ne konuşacağımı ben de bilmiyordum. Evet. YouTube kanalı dedik. Abone dedik. İzlenirlik dedik değil mi? İnsanların izlemesi önemli. Şimdi hani kitle, takipçi falan bunlar sanırım önemli. Hatta kesinlikle önemli. Niye mi? Ben mesela bir oyuncu olarak şöyle bir şey duydum. İşte bir dizi var. Diyelim ki bir dizi var. Bir oyuncu arayışındalar. İşte aynı yaşlarda işte Şeyde ne bileyim aradıkları tip de aynı standartta iki tane oyuncu var diyelim. Birinin Instagram'ında 70 bin takipçi, birinin de 7 bin takipçisi varsa yapımcının biz 70 bin takipçisi olanla çalışalım dediğini duydum. Demek ki bunlar önemli. Zaten bu biraz ticaret. Yani al gülüm, ver gülüm, arz talep hani vardır ya, talebi varsa o kişinin o zaman tabii ki bu durum niye etki etmesin? Ama şöyle de bir şey var. Yani neden? Tabii ki bu önemli ama bakıyorsun çok iyi bir oyuncu, değil mi? O hayran kitleleri var, fanları var, takipçileri var ama bir dizi yapılıyor, tutmuyor. Demek ki sadece takipçilerinin, onun işte abonelerinin, bilmem nelerin çok çok fazla olması da bazen işe yaramıyor. Proje iyi değilse tutmuyor efendim. Yemiyor. Patates oluyor ve ya bazen ittire kaktıra onu götürüyorlar, yapımcı güçlüyse, ya da yayından kalkıyor. Durum böyle. Yani her zaman o dediğimiz şey dizi sektöründe işe yaramıyor. Böyle bir gerçeklik var. Ha, 70 bin takipçisi olanla çalışalım, yani takipçisi çok olanla çalışalım dediler mi demediler mi? Ben bunu duydum. Doğru ya da yanlış. Tam bu konuda bir şey iddia edemem. Böyle bir şey duydum. Öyle yani. O yüzden ben de oyuncu olarak takipçim çok olsa zararı yok demek ki yani. <laughs> Şimdi dizi demişken bazen böyle soruyorlar bana. Mesajlar atıyorlar. Değişik değişik mesajlar. Abi şu yeni gelini yeniden yapsana. Ben mi yapımcıyım ya? Bana niye mesaj atıyorsunuz değil mi? Böyle garip garip mesajlar geliyor. Enteresan enteresan. Böyle ya da şöyle söyleyeyim. Çok fazla oyuncu olmak isteyen var ya. Abi ben nasıl oyuncu olurum? Daha az önce geçerken. Abi hangi ajansa gideyim? Bilmiyorum abi. Yani bu işler zor. Ha, adama diyorum ki ne iş yapıyor? Mesleğim ben mobilyacıyım. Otur oturduğun yerde. Takıl işte. Mobilyacılık yap. Değil mi? Yani bir oyuncu olmak öyle istiyorsanız da farklı ekstra bir meziyetiniz olsun derim. Hele de yeni başlangıçlarda bu iş hemen pat diye bir şey olmuyor. O yüzden de boş kaldığınız vakitlerde yapacağınız bir iş olsun. Öyle söyleyeyim. Çünkü yeri gelir 2 sezon iş yapamazsınız, 3 sezon iş yapamayabilirsiniz de. Mesela tiyatro yapın efendim. Tiyatro yapın, amatör olarak yapın. Rahat rahat yapın, değil mi? İstediğiniz oyunu istediğiniz şekilde sahneye koyun yani. Ha derdiniz oyuncu olmak mı, ünlü olmak mı? Buna karar verin tabii ki. Bana soranları soruyorum. Söylüyorum, bu cevap onlara gitsin. Ünlü olmaksa Mesela şimdi ben burada üstümü başımı çıkartayım, donla yürümeye başlayayım. İnanın, inanın sokaklarda gezeyim, ben bir anda acayip böyle Türkiye'de hiç tanımayan kalmaz beni. Hani dizilerden dolayı tanıyorlar ya, onu ona katlar, öyle tanırlar yani. Tanımayan kalmaz. Birdenbire her yerde haber olurum. İşte olduk size ünlü. Yani mesele ünlü olmaksa böyle de ünlü oluyorsunuz. Ama oyuncu olmaksa tiyatro da yapabilirsiniz, amatör olarak da yaparsınız. Gidersiniz, bir işiniz gücünüz olur. Oradan geçiminizi sağlarsınız ve aynı zamanda da sevdiğiniz bir işi yaparsınız. Oyunculuk yaparsınız. Olur yani. Olmaz değil. Bizim memleket oyunculuk konusunda böyle şey ya. Sanki bazen şey gibi geliyor bana, memleket oyuncu olmak istiyor gibi. Öyle yani. Bir de oyuncuları çok kafalarında büyütüyorlar galiba. Başka bir yere koyuyorlar. Mesela başka bir yere koyuyorlar ama niye bunu böyle yapıyorlar? Tavırlar ilginç tepkilerle de karşılaşıyorum. Mesela geçen gün gidiyorum. Bunu birkaç kere denk geldim buna. Adam yolumu kesiyor. Diyor ki, abi siz oyuncu musunuz? Evet. Abi fotoğraf çektirelim mi? Tamam olur. Çektiriyoruz. Çektirdikten sonra da şu soruyu soruyor. Abi sen nerede oynadıydın? Ses geliyor mu size bilmiyorum ama bir yandan da marketlerin reklam arabaları geçiyor. Neyse, açılış varmış. Şimdi diyor ki nerede oynadıydın? CV vereyim abi. O da şimdi böyle nerede oynadım falan onların hepsini söyleyeyim mi sana? Ne şey yok, senin bahçede çelik çomak oynadıydım, misket oynadıydım, körebe, uzun eşek. Oradan görmüşsündür. Yani orada oynadım. Adam fotoğraf çektiriyor, sonra bu soruyu soruyor. İlginç yani. Değişik. Ya da bir tanesi böyle yolumu kesiyordu böyle bizim mahallede. Abi yardım et. Ben nasıl bir yardım edebilirim bilmiyorum ya. Bir gün kapımı çaldı. Sen de bana hiç yardım etmiyorsun falan dedi. Ah dedim, öldürüyor ya. Millet nasıl da oyuncu, nasıl da ünlü olmak istiyor, nasıl bir şey olmak istiyor falan yani. Değil mi? Sıkıntılı ya. Çok acı bir durum yani. Çok acı bir durum. Olmasa böyle ya. Böyle bir ilahlaştırıyorlar bir de. Şunu çok merak ediyorum. Bir maden işçisi, yani biliyorsunuz ki bir maden işçisi. Gördünüz. Onunla fotoğraf çektirir misiniz? Halbuki o da çok zor bir iş yapıyor. Yani zor yani. Benim gözümde kahraman. Yerin kaç kat, kaç metre altına giriyor kelle koltukta. Hem de yaptığın işin parasal karşılığı da aman aman çok değil.
Öyle bir iş yapıyor. Zor bir iş, değil mi? Dersin ki abi sen çok zor bir iş yapıyorsun ya. Sen çok cesaretlisin. Helal olsun, kahramanımsın. Abi seninle bir fotoğraf çektirebilir miyim? Bilseniz, gerçi buralarda her tarafta madenci göremezsiniz ama olsun. Yani bu o kadar gizli kahramanlarımız var ki aslında hiç kimse farkında bile değil. Ama işte ekran öyle bir şey. Televizyonda görünce olay değişiyor. Ya yıllarca tiyatro yaparsın, kimse yüzüne bakmaz. Televizyonda görünce, bir ekranda, bir yerde, bir şeyde işte kitleler öyle seni görünce başka türlü oluyor. Sahnede görse seni o kadar peşine düşmeyebilir. Oyunda görse, izlese bile öyle fotoğraf çektirelim mi bilmem ne demez. Bak oyuncu olduğunu bilir, fotoğraf çek. Ama ne zaman ki sen ekranlarda boy göstermeye başladın, abi bir fotoğraf çektirelim mi olur. Değil mi? Popüler kültür. Vay be. Ya yanlış anlamayın, ben böyle bu niyetlerle bu kanalı aktif bir şekilde kullanacağım böyle bir düşünceyle yapmadım. Öyle işte bak şu anda konuşuyorum işte. Sanki birileri karşımda beni dinliyormuş gibi konuşuyorum. Sıkıntı yok. Mesela şu anda parktayım. Telefonla çekim yapıyorum. Ha yarın bir gün bir gezdiğim bir yeri de size anlatabilirim. Belki de çok güzel bir yerden. Stüdyoda da evet belki bir stüdyo olur ileride. Oradan da çekim yaparım. Ben böyle rahatım. Birisi sanki yığınlar karşımda beni dinliyormuş gibi hissediyorum. Evet. Bugün lafı fazla uzatmayacağım. Bu bir açılış konuşması. Parktan. Bak ağacın altından. Efendim balkon vardı da biz mi balkon konuşması yapmadık? <laughs> Ha mutfaktan da konuşabilirdim. Ama bugün dedim ki açık havaya çıkayım. Parktan bizim Bahçeşehir 2. Kısım Mahallesi Boğazköy'deki kapı numarasını vermeyeceğim. Sokağı da söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim onları da. Bu parkta geleyim dedim, böyle bir işte kayıt yapayım, bunu da sizlerle paylaşayım dedim. Ha beklerim yani, şiirleriniz varsa bana gönderin. Güzel anlatımlarınız, yazılarınız, kısa hikayeleriniz varsa onları da gönderin. Onları da okurum. Derim ki mesela o günkü kafamdakileri paylaşırım, konuşurum. Daha sonra da derim ki bizim Ahmet'in gönderdiği şiiri okuyacağım onu. Öncesinden kayıt yapacağım işte. Daha sonra da kapanışı onlarla yaparım. Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın şiirleri, yazıları burada. İyi günler, iyi günler. Gelen geçen selam veriyor tabii ki <laughs> böyle. Kesiyoruz o yüzden, sıkıntı yok. Onları da paylaşmak istiyorum. Tabii sizlerden böyle şeyler gelirse. Tabii her gönderileni de okuyacağım diye bir kaydı yok. Öyle bir söz vermiyorum. Bakacağım. Hoşuma giderse, içime sinerse onları buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu bir kitap da olabilir. Kitabın bir hoşuma giden bir yerini sizde okurum.
Paylaşabilirim de yani. Elimden gelirse böyle bir klip havasına da sokmaya çalışırım şiirleri, yazıları falan. Elimden gelirse. Teknik imkanımız şu anda pek yok. Ama arkadaşlar işte rica ederim kırmazlarsa olabilir. İş vakit ayırıp da bunlara vakit ayırıp yaparlarsa olur. Ama normalde ben de en kötü ihtimal bunları seslendireceğim. Bunları kaydedeceğim ve paylaşacağım efendim. Bunu da söyleyeyim. Ben bugün dediğim gibi lafı fazla uzatmak istemiyorum. Bugünlük çok uzun tutmayayım. Kısa olsun. Böyle zaten normalde de 20 dakikalık, yarım saatlik ya böyle 20 dakikayı aşmayan, yarım saati aşmayan yani 20-30 dakikalık videolar paylaşmak istiyorum. Şimdilik haftada bir ya da iki defa olacak. Mesela daha önceden paylaştığım şiirler var bu kanalda, görürsünüz. Onları da silmeyeceğim. Onlar kalsın efendim. Dursun orada. Dinlemek isterseniz onları da dinlersiniz. Beğenirseniz sevinirim. Beğenmezseniz de sıkıntı yok. Şey değil yani. Neyse. Ne diyeyim? Tavsiye edeceklerim var. Tamer, evet. Bizim Ekrem Levent var. Ekrem Levent'in YouTube kanalında Baba Baba Ben Geldim diye bir kısa film çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz. Emrullah Özcan var. Onun da Olmadı Baştan Alıyoruz diye bir kanalı var. Olmadı Baştan Alıyoruz. Emrullah Özcan. Onu da tavsiye ederim. Onu da izleyebilirsiniz. Orada da onun paylaştığı güzel şeyler oluyor. Onları da tavsiye ederim. Ya da farklı sorularınız olur. Onları da sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. İstediğiniz gibi soru da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince onları da cevaplarım. Dediğim gibi eleştirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Onda da dert, o da dert değil. Küfür etmedin. Ama küfür ederseniz ben de karşılığını veririm. Haberiniz olsun. Yani küfür etmeyin. Onun dışında canımı yiyin. Deyin ki abi çok şişmansın. Dur şu kaçmış. Bunun kıskacı vardı aslında ya. Şöyle bir mandalı bir şey vardı. Almayı unutmuşum. Ben de burada tutuyorum şu anda mikrofon. Küfür etmeyin. Eleştirin istediğiniz gibi. Abi sakalın çok uzun. Abi çok şişmanlamışsın. Abi çirkinsin. De diyebilirsin. Küfür etmedikten sonra sıkıntı yok. Biliyoruz çirkin olduğumuzu, biliyoruz şişman olduğumuzu. Kabul ediyoruz. Ama diyete başladım. Başladım yani diyete. Evet. Bak görün bakın biraz sonra bu göbek kalmayacak. Göbek yok. Bitecek bu.
Neyse. Şimdilik şöyle bir göstereyim size bir parkı. Bir size veda etmeden önce. İşte bizim park. Böyle. Ara sıra buraya geliriz. Bir de bizim böyle kuğuların, ördeklerin olduğu güzel bir parkımız var aşağıda. Bahçeşehir Gölet diye geçer. Bilenler bilir. Bazen de oradan çekim yapabilirim. Orada bir sahne var. Açık hava sahnesi. Orayı da kullanabilirim. Dediğim gibi sınırımız yok. Biz bizeyiz. Öyle söyleyeyim. Hoşça kalın diyorum. Ama dur, kapanış olarak bir günün böyle anlamlı, özlü sözünü söyleyelim. Ne olsun? Ne olsun? Ha dedik ya, hani birisi izler ya da izlemez. İnsanlar beğenir, beğenmez. İşlerimiz kötü gider, iyi gider. Bazen canımız sıkılır. Bir şeyler yapmak isteriz, gayret gösteririz, olur ya da olmaz. Benim çok sevdiğim bir laf vardır. Hiçbir şey yolunda gitmedi ama hiçbir şey de yolumdan edemedi. Benim için bu çok anlamlı bir sözdür. Evet. Yol devam eder. Yol devam eder. Her şey gönlünüzce olsun. Ben Murat Kocacık. Eğer ki izlerseniz tabii ki sevinirim. Çok mutlu olurum. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz der. Böyle sizi bağrıma basarım. Öyle söyleyeyim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Her şey, her şey gönlünüzce olsun. Ağlayacaksanız bile mutluluktan ağlayın.